İlk hediye olarak ne alınır ki? Ben ne alacağım şimdi bu kıza ya? İlk hediyem olarak bu yüzüğü kabul eder misin? Eder tabii. Öküz, yirmi bin liralık yüzük kim kabul etmez? Evi arabayı da kızın üstüne yap istiyorsan. Bir tanem şöyle vereyim Muş'ta. Malum artık dışarısı o kadar güvenli değil. Bununla cinayet işleyemez ya. Roket atar al, roket atar. Bir de Toyota Pickup ver. Doğru Suriye'ye savaşa. Ya Şeyma, ben ilk hediye olarak ne alacağımı bilemedim de şöyle yüz liralık hediye çeki alayım dedim. E-ticaret sitesi misin oğlum sen? İki alana bir bedava yap bari lan. Hem yüz lira ne oğlum, yüz lira ne lan? Sakız al bari kıza. Çorap al çorap. Sanatın öyküsü. Gomri. Helal sana Pablo Picasso. Alkış. Etrafta kız kalmadı. Bravo. Oğlum kitap okuyan mı kaldı lan? Şiir yaz bari kıza. Şiir. Aşk perisi sanki ya. Hani saçların boyarken yanmıştı ya. O yüzden sana peruk aldım. Çok düşüncelisin. Geri zekalı. Bir de yüz nakli ameliyatı hediye et bari kıza. Baba. Aşkım dünyanın en iyi sevgilisi ödülü. Oğlum bu kadar kız görmemiş olma lan. Plaket ne lan? Bir de altın portakal ver bari kıza. Siyasi konuşmayla altın ödülü. Daha anlamlı bir şey olması lazım. Tesbih şöyle de masasına bıraktın mı helalimsin demek. Anlamlı.